Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. İtalyan Brainrot karakterlerinin sadece küçük bir parçasını göstereceğiz. Zoom yapılmış bu detaylardan bakalım hangisi olduğunu tahmin edebilecek misiniz? Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Sence bu küçük ayak kimin olabilir? Bir tahminin var mı?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Bu yakın çekime bakarak Brainrot karakterini tahmin edebilir misin?
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Dikkatli bak. Bu gerçekten çok ikonik bir detay. Bunun kim olduğunu tahmin ettin mi?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
Bu bir kafa bandı. Peki sembole bakarak karakteri tahmin edebilir misin?
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini!
Bu Cappuccino Assassino'lar arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte farklı olan bu. Gözlerin kartal kadar keskin. İşlek bir caddede duran bu turuncu bot dikkatli gözlere ipucu veriyor.
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con...
Peki bu yakın planda kim saklanıyor? Muz kabuğuna dikkat.
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 ucci. Oh.
Hangisini seçersin? Sence hangisi daha sevimli? Bananitta Dolfinitta mı? Yoksa Şimpanzini Bananini mi?
Dolfinitta diyorsan kanala abone olmayı unutma. Şimpanzini Bananini diyorsan bu videoyu beğen. Haydi sıradakiyle devam edelim. Hiç de kolay bir soru değil, gece vakti kocaman bir ayak. Tanıyabildin mi?
Ta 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 ta. Sahur. Ada kejadian misterius yang hanya muncul saat sahur. Konon kalau seseorang
Bu ayakkabıyı bir yerden hatırlıyor musun? Sahibini tanıdın mı?
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia hanyalah seorang
Emojiler arasında farklı olanı bulabilir misin? Evet, işte bu. Gözleri, burnu ve ağzı olmayan Udin Din Din Dun. Bu yakın çekimdeki beyzbol sopası sana hangi efsaneyi hatırlatıyor?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil
Denizin altında sakince yüzen bu karakteri tanıyabildin mi?
Blueberini, octopusini, blup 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 octopusi. Questo piccolo animale vive.
Bir palmiye ağacı ve Hindistan cevizi. Tanıdık geldi mi?
Burr baloni lulilolli, capybarello cocosini. È molto raro trovare sulle coste di Bali una noce di cocco unica.
Bir dakika, bunu kesin tanıyorsun. Uçan alarm saati hangi brainrot'a ait olabilir?
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cac.
Sadece bir tane olan brainrot karakterini bul. İşte eşi benzeri olmayan karakter Tralalero Tralala. Hadi devam edelim. Bu yakın çekimdeki karakteri tahmin edebilir misin?
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate.
Okyanus içinde kabarcıklar, tüylü patiler ve antenler kim olabilir?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati, triplicando trottoline tro...
Bu karpuz ve kuyruk birlikte garip duruyor, değil mi? Sence hangi karaktere ait olabilir?
Zibra zubra, Zibrallini, Zib zib zibra, zibrocini, Zibra zobra, Z.
Emojilerin anlatmak istediği karakter sence kim?
Oi oi oi, Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito, Banditelli Don Bobrelli, El Bondito Bobrito.
Şu bacaklara yakından bakın. Tanıdık geldi mi?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para
Bu yakın çekime bakarak Brainrot karakterini tahmin edebilir misin?
Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti tualetti, tualetto spaghetto. Non fare il cappuccino qui è per...
Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.